Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere cümlenin öğelerini anlatacağım. Öncelikle cümlenin tanımını şöyle bir yapalım. Anlamlı söz öbeklerine cümle denir. Cümlenin öğelerinin tanımı da şöyle. Cümleyi oluşturan sözcüklerin görev bölüşümüne cümlenin öğeleri denir. Cümlenin öğeleri: temel öğeler, yüklem, özne, yüklem, özne, özne de kendi içerisinde üç ayrı. Gerçek özne, gizli özne, sözlü özne olmak üzere. Cümlenin yardımcı öğeleri: nesne, yer tamlayıcısı, zarf tamlayıcısı, edat, zarf tamlayıcısı kendi içerisinde edat tamlayıcı diye ayrılır. Nesne, belirtili nesne, belirtisiz nesne olmak üzere ayrılır. Bir de üçüncü bir öğesi var. Ara söz cümlenin öğelerinde. Öncelikle cümlenin temel öğelerine şöyle bir göz atalım. Cümlenin temel öğeleri deyince yüklem, cümlede asıl yargıyı bildirme görevini yüklenen sözcüğe veya sözcük öbeğine denir. Yani işi yapan kişi. Anlaştık mı? Ben çok çalışırım. Çalışırım yüklem kim? Ben. Yapılan işin adı ne? Çalışmak. Yüklemi bulmak için herhangi bir soru yoktur. Fiiller ya da isim soylu sözcükler çekimlenerek bu görevi üstlenir. Yüklem bir sözcükten oluşabileceği gibi birden fazla sözcükten de oluşur. Anlaştık mı? Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Üstündeki kandır. Anlaştık mı? Üstündeki kandır. Kan olan ne? Bayrakları bayrak yapan. Böyle örneğimizde gördüğün gibi. Özne, yüklemin bildirdiği eylemi yapan veya bir cümledeki olanı karşılayan ögeye denir. Olan olayı karşılayan ögeye denir. Cümlenin temel öğesidir ancak her cümlede bulunmak zorunda değildir. Özne isim cümlelerinde bir eylem bulunmadığı için özne yüklemi bildirdiği durumda olandır. Fiil cümlelerinde özne işi yapandır. Kim ne sorularına cevap verir. Ancak yapan kim, olan ne biçimde sormak işimizi kolaylaştıracaktır. Şöyle öznenin çeşitlerine bakalım. Oradan özneyi bulmaya çalışalım. Şöyle, gerçek özne, öznenin cümlede açıkça yer almasına gerçek özne diyorum. Bu konuyu bize Sema Hoca anlatacak. Anlatacak yüklem. Nasıl buldum? Faaliyetten buldum. Kim anlatacak? Sema Hoca. Gizli özne cümlede bir sözcük olarak bulunmayan yüklemin çekiminden, hani biz çekim eklerini işlemiştik ya, çekiminden anlaşılan öznelere gizli özne. Olayları size anlatacağım. M burada neydi? Birinci tekil şahıs. Kim anlatacak? Ben anlatacağım.
Burada bulduk mu? Birinci tekil şahıs. Sözde özne eylemin kim tarafından yapıldığı belirli olmayan cümlelerde işten etkilenen unsur özne kabul edilir. Böyle öznelere sözde özne denir. Bu konuyu çok iyi anlaşıldı. Çocuklara şekerler alındı. Bu konu çok iyi anlaşıldı da şöyle bakalım. Yüklem, anlaşılan ne? Konu. Kim tarafından anlaşıldı? Cevap yok. Anlaştık mı? Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal. Görüşmek üzere.